Sevgili dostlar merhaba. Yeni bir video içeriğiyle yine birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu ne? Bugünkü videomuzun konusu Sümer mitolojisi ile tek tanrılı inançlar arasındaki bazı benzerlikler. Hepsini saymaya zaten vaktimiz yetmez. Siz de sıkılırsınız zaten, izlemezsiniz. Birkaç tanesine göz atmak istiyorum. Birkaç tanesini ele alıp sizinle paylaşmak istiyorum. Şu gemi çok gürültü yapıyor. Onun geçişini bir bekleyelim. Ondan sonra devam edelim. Evet, gemimiz geçti. Şimdi malumunuz tufan mitolojisi en çok bilinen, en çok anlatılan mitoslardan birisi olduğu için hep sanki tufan mitolojisi üzerinden bir benzerlik varmış gibi algılanır ve bize anlatılır. Aslında böyle değil. Bana sorarsanız çok daha önemli, çok daha elzem benzerlikler var. Bunların başında ne geliyor? Bence evrenin, dünyanın ve insanın yaratılışı. Zaten o kadar çok fazla bir benzerlik var ki insan şaşırıyor. Hani farklı coğrafyalar olmalarına rağmen mesela bir tane din, İslamiyet'i kastediyorum, Arap çöllerinde doğuyor. Bir tanesi Levant'ta doğuyor. Biraz Urfa'yı da katabilirsiniz ama Akdeniz kıyılarında doğuyor. Diğeri Mezopotamya'nın orta ve güneyinde diyebileceğimiz bir alanda. Sümer mitolojisinden başlayalım. Sümer mitolojisinde evrenin yaratımı belli bir süre zaman zarfı içerisinde gerçekleşmiyor. Yani zaten tanrıların yapıp ettikleri ve mücadeleleri üzerine gerçekleşiyor, anlatılıyor. Varyasyonları değişiyor. Sümerler, Akatlar, Babiller, Asurlar, bunlar kendi içerisinde kendi ihtiyaçlarına göre bunu şekillendiriyor. Ne söylüyoruz her zaman? Mitolojiler boşluklardan müteşekkil metinlerdir. Boşluklar olacak ki her toplum kendisini onun içine işleyebilsin. Bundan dolayı herkes kendi ihtiyacına göre bunları düzenler. Anlatıda şu var: An ve ki, yani yer ve gök bitişikti. Yer ve gök sonsuz suların üzerinde bir kaosun, bir dengesizliğin içerisindeyken tanrılar gelir, An ve Ki'yi birbirinden havayla ayırır. Ondan sonra Anunnakiler, ilk tanrılar yaratılır ki bunu da detaylı olarak anlatıyoruz. Ve tanrılar yaratılır. Dolayısıyla kaosun içerisinden düzen ortaya çıkar. Yahudiliğe bakalım. Yahudilikte yine aynı hikaye üzerinden belli bir kaosun içerisinde Tanrı'nın ışığa var ol ya da ol demesiyle beraber 6 gün boyunca süren bir süreçte evren, dünya ve içinde yaşayan her şey var edilir. 7. gün dinlenilir. İslamiyet'e baktığınızda da yine İslamiyet'te 6 günlük bir sürede Tanrı'nın tüm evreni var ettiğini ve yarattığını görürsünüz. Ama orada da ne der?
Yer ve göğün bir olduğu sonsuz suların içerisinde bir varlıkta yeri ve göğü birbirinden ayırarak tüm canlıları sudan var ederek ol dedi Tanrı. Bununla ilgili ayetleri kendiniz de bulabilirsiniz. Yazın, dünyanın yaratımı vesaire, bunların hepsini görebilirsiniz. Mesela Enbiya suresi 30. ayette bilmiyorlar mı ki yer ile gök önce birbirine bitişik idi. Sonra biz onları birbirinden ayırdık. Diri olan her nesneyi de sudan var ettik. Yine de inanmıyorlar mı? Yani burada aslında eski Türk mitolojisinden tutun, Kuzey Amerika yerlilerinin mitolojilerine kadar giderseniz aynı şeyi görürsünüz. Düzensizlik, kaos, suyun, sonsuz suların üzerindedir. Bu sonsuz suların üzerinde yer ve gök birdir. Bunların ayırmasıyla, ayrılmasıyla, ayrıştırılmasıyla hayat var edilir. Hayatın zıtlıkların birbirinden ayrılmasıyla var edilmesi enteresan. Büyük bir ihtimalle nasıl geceyi gündüzden karşıt olarak görüldüğü için tanrılar ayırıyor, onları kendi sınırları içerisinde tutuyor. Yeri ve göğü de birbirinin karşıtı olarak görüyorlar. Bu zıtlıklardan dolayı, bu zıtlıkların birbirinden ayrılmasıyla hayatın var olabileceğine inanıyorlar ve bunu da öyle bize aktarıyorlar. Yani ister Sümerlere bakın, ister Tevrat'a bakın, ister Kur'an'a bakın. Varoluş kaostandır. Varoluş suyun üzerindeki yer ve göğün bitişik olmasındandır. Varoluş yine yer ve göğün birbirinden ayrılmasıyla mümkün olmaktadır. Gelin Tevrat'tan da küçük bir örnek vereyim size. Tevrat'ın yaratılış kitabında, yani Genesis'te yaratılış kaosun düzenlenmesiyle başlar der. Başlangıçta yer ve gök yaratılmadan önce her şey boştu ve karanlık suların yüzeyindeydi. Tanrı ışık olsun diyerek kaosu düzene sokar ve ardından gökyüzü, yeryüzü ve diğer yaratışların tamamını gerçekleştirir. Bunu her yerde okuyabilirsiniz dediğim gibi. Bir diğeri de insanın yaratılma nedeni. İnsan neden yaratılır? Mesela bunu izleyen ister Hristiyan, ister Yahudi, Ezidi, Müslüman, Budist, hangi Bahai, hangi dine mensupsanız bunu kendi dininize sordunuz mu? İnsan neden yaratıldı? İslamiyet'e sorduğunuzda, Sümerlere sorduğunuzda ve Tevrat'a sorduğunuzda, yani Yahudiliğe aynı cevabı alırsınız. Özünde tanrılara hizmet etmek için insanlar yaratılır. Çünkü Sümer mitolojisine baktığınızda yaratılışta Anunnakiler yaratılır. Anunnakiler değil mi? Yer ve gök birbirinden ayrıldıktan sonra 7 tane temel tanrımız yaratılır. Bunlara hizmet etsin diye Anunnakiler ne yapar? İnsanları yaratır.
Tanrılara hizmet etsinler diye ve tanrıların yolundan gitsinler diye. İslamiyet'e baktığınızda yine aynı şekilde birkaç surede Kur'an'da birkaç kere tekrar ederek insanların yaratılma nedenlerinin Allah'ın yolundan gitmesi, bir testten geçmeleri ve Allah'ın yarattığı dünyaya hükmetmeleri üzerinden anlatılır. Çünkü Tanrı, yani Allah kendisine, yeryüzüne hükmetsin diye kendisinden bir halife yarattığını söyler. Bu halife kim olarak gelecektir? Adem olarak gelecektir. Havva ile beraber çocukları olacaktır. Dünyaya hükmü süreceklerdir ve Tanrı'ya bağlılıkları, ibadetleri ve Tanrı'ya iman ettikleri pratikleri üzerinden de sonsuz yaşamda mükafatlandırılacak ve ödüllendirileceklerdir. Gelin bunlardan da bir iki örneğe bakalım. Mesela İslamiyet'teki ya da Kur'an'daki diyelim Zariyat suresi 56. ayette ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Bu ayet insanın yaratılışının temel amacının Allah'a ibadet etmek olduğunu ve ona itaat etmek ve onun rızasını kazanmak olduğunu ifade ediyor. Ve yeryüzünde halife olmak kısmını da söylemiştim. Mesela Bakara suresi 30. ayet Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi. Bu halife kelimesi büyük bir ihtimalle Tanrı'nın kendi temsiliyeti veya ruhu veya tezahürü olarak kendisinden bir parça olarak yarattığı insana tekabül etmektedir. İmtihan ve testten dedik ya, Tanrı insanları sınamak için de yaratır. Burada da mesela Mülk suresi 2. ayette o hanginizin daha güzel iş yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. O mutlak güç sahibidir ve bağışlayandır. İbrahim suresi 7. ayette mesela eğer şükrederseniz elbette ki size nimetimi artırırım. Eğer nankörlük ederseniz bilin ki azabım çok şiddetlidir. Tevrat'a baktığınızda insanın yaratılma nedeni Tanrı'nın yeryüzünde varlıklarını yönetmesi ve onun yarattığı dünyayı koruması üzerinden ele alınır. Mesela Tanrı'nın kendisinin suretinden insanı yaratması anlatılır. Mesela Yaratılış Genesis 1.26-27'de ve Tanrı dedi, insanı kendi suretimizde kendimize benzer yaratalım. Denizlerin balıklarına, göklerin kuşlarına, sığırlarına, bütün yeryüzüne ve yerde sürünen bütün sürüngenlere hükmetsin. Ve Tanrı insanı kendi suretinde yarattı. Onu Tanrı'nın suretinde yarattı. Onları erkek ve dişi olarak yarattı. Dünyayı yönetmek ve hükmetmek üzerine yine Genesis 1.28'de Tanrı onları kutsadı ve onlara dedi, verimli olun, çoğalın, yeryüzünü doldurun ve onu kontrol altına alın. Denizlerin balıklarına, göklerin kuşlarına ve yeryüzünde hareket eden her canlıya hükmedin. Veya Tanrı ile ilişki kurmak ve ona iman etmek üzerine Yaratılış Genesis'te 2.16-17'de ve Rab Tanrı insana buyurdu ve dedi, bahçedeki her ağaçtan istediğin gibi yiyebilirsin.
Ama iyi ile kötüyü bilme ağacından yeme. Çünkü ondan yediğin gün kesinlikle öleceksin. Burada aslında imtihana dair de size bazı veriler, bir doneler sunuyor. Yani yasaklı olanı yapma. Sana haram kıldığım şeyi yeme, etme. Eğer yaparsan cenneti kaybettiğin gibi sonsuz hayattaki barışı ve huzuru da kaybedeceksin. O zaman ne diyeceğiz? İnsanların, Anunnakilerin insanları yaratması, biliyorsunuz kendi suretlerinden yine yaratırlar ve neyden yaratırlar? Çamurdan yaratırlar. Baktığınızda Yahudilikte yine çamurdan yaratılır. İslamiyet'te yine pişmiş topraktan biraz daha şey yaparlar. Çanak çömlekçilik ya da çanak çömlekli Neolitik süreciyle beraber bir ilerleme söz konusu. Pişmiş topraktan yaratıldığı söylenir. Kuzey Amerika'ya gidin, yine orada da aynı şeyi görürsünüz. Balçıktan yaratılır. Türk mitolojisine bakın. Sonsuz karanlık suların dibine dalınarak oradan çıkarılan bir parça çamur üzerinden insan ve tabii ki dünyanın tamamı yaratılır. Kuzey Amerika'ya baktığınızda sonra bir balçık parçası daha çıkarılır. Bu da büyük annemiz kaplumbağanın sırtında taşıyacağı dünya ve tüm hayvanların kara, hava ve sudaki hayvanların, canların tamamının yaşayacağı dünyayı temsil eder. Annemiz toprak, büyük annemiz kaplumbağanın sırtında var edilir. Biz onun içerisinde yaşarız. Yani insanın yaratılma gayesi yine evrenin var olma şekli gibi nasıl kaostan çıktıysa yaratılma gayesi de gerek Sümer mitolojisinde, gerek Kur'an'da, gerek Tevrat'ta 3 aşağı 5 yukarı demiyorum, %95 oranında aynı. Zaten sadece insanın yaratılması ile ilgili değil, Adem'in yapıp ettikleri, Adem'in Havva ile olan ilişkileri üzerinden de bakarsanız benzerliklerin çok yoğun bir şekilde aynı olduğunu görürsünüz. Yani bazı tabii yeni İncil'in, yeni kutsal, yeni müjdenin diyelim Hz. İsa ile beraber gelen dört tane İncil'de yorumlar üzerinden buna biraz bakılır. O filozofisi, yaratım şekli vesaire bunların hepsi aslında arketip olarak şeyden alınır, Tevrat'tan alınır ve bunun yorumları üzerinden konuşulur. Onun için çok fazla Hristiyanlığa girmiyorum. Yahudilik üzerinden ele almaya çalışıyorum. Daha çok yine zıtlıkları söylemiştik ya, yeri göğü birbirinin zıttı olarak görüyor. Karayı ve suyu birbirinin zıttı olarak görüyor. Kadını ve erkeği de birbirinin zıttı olarak görüyor ve yine yaşamı onların ikisinin birlikteliği ve varlığı üzerinden ele alıyor dinlerin tamamı. Bunun dışında ister mirasın dağıtılması şekline bakın, ister kadının toplumsal konumuna bakın, ister tapınak ekonomisinin, tapınak işleyişinin şekline bakın, ister peygamberlik makamının tanrı krallar bağlamına bakın. Bunların hepsinde aslında 3 aşağı 5 yukarı o arkaik mitosun, arkaik Sümer mitolojisinin monoteist inançlarla ne kadar benzer olduğunu göreceksiniz. Şimdi diyeceksiniz bu benzerlik nasıl bu kadar mümkün olabiliyor? Bunun tek nedeni genellikle hani sorduğunuzda ben de birkaç kere de anlattım.
6. yüzyılda, milattan önce 6. yüzyılda, yani 583'lerde 85'lerde Babil Kralı Nabukadnezar'ın Kudüs seferi, yani Jerusalem veya işte Kenan ülkesi veya İsrail topraklarına seferidir. O seferde beraberinde on binlerce Yahudi sürgün olarak Babil'e götürür. Bu Tevrat'ta da Babil sürgünü olarak anlatılır. Sürgünde yaklaşık olarak kimisine göre 60, kimisine göre 80 yıldan fazla sürgünde kalan Yahudiler burada binlerce yıldır kesintisiz bir şekilde kopyalanarak günümüze gelen Sümerlerden Babillere kadar, yani milattan önce 3. 4. binden milattan önce 6. yüzyıla kadar kesintisiz gelen, kopyalanarak gelen birçok hikayeyi, anlatıyı duydular, öğrendiler, yazı yazmayı öğrendiler. Bunları kopyaladılar. Birçoğu tapınakta köle olarak çalıştı, bazıları danışman olarak çalıştı, bazıları başka işlere koştular sarayda. Bu mitosları, bu anlatıların hepsini öğrendiler. Bunları Kiros'un gelip onları özgürlüğüne kavuşturup ülkelerine özgürce dönmelerine izin verdiğinde bu öykülerle, bu anlatılarla beraber gittiklerinde artık Sümerler'de anlatılan, yani eski Mezopotamya medeniyetlerinde anlatılan hikayelerin tamamının Tevrat'a yavaş yavaş geçmeye başladığı anlatılır. Sadece bununla açıklamak biraz eksik bir anlatım olarak görülmeli bana sorarsanız. Çünkü bu büyük bir oranda en temel etkilerden biridir. Ama ihtiyaç her zaman için cevaplar doğurur. İhtiyaç çünkü soru sormanıza vesile olur. Soru sordukça da siz cevaplar bulursunuz, cevaplar elde edersiniz. Büyük bir ihtimalle Jung'un dediği gibi arketip bazı şeylerimiz vardır, kafamızda deneyimlerimiz vardır. Tufan gibi mesela, o der ki tufan, bir gemi daha geçiyor. Bunu da bekleyelim. Gemi geçiyor. Halen geçiyor. Umarım sesi gelmiyordur. Rüzgar da çıktı bir yandan ama. Neyse, Jung diyor ki buzulların erimesiyle dünyanın tamamında, özellikle kıyı sahanlığının yoğun olduğu bölgelerde sular yükselince insanlar bundan etkilendi ve dünyanın birçok yerinde bu hikaye belleğimizde saklandı, geldi ve kendi medeniyetinin ihtiyaçları ve doğayla olan iletişimi üzerinden yorumlandı ve bize anlatıldı. Bu çok önemli bir nokta. Yani bunu neyle açıklayabiliriz? Geçenlerde gördüm. Daha bebekken annesinden ayrılan veya annesini kaybeden bir kunduz bir aile tarafından evlatlık ediliyor, adopte ediliyor, evde yetiştiriliyor. Kunduz hiçbir şekilde baraj yapma hikayesini bilmemesine rağmen evdeki birçok eşyayı alıp evin belli bir bölümde yığmaya başlıyor. Jung bunun üzerinden bunu yorumluyor. Yani diyor ki insanların böyle birbirine aktardığı o saklı bellek üzerinden, o arketip deneyimler üzerinden bazı mitosların yaratılmış olması da muhtemel. Bu da doğru. Çok sesten dolayı burada devam edeceğim. Yani bunların hepsi ister Jung'un o arketip Bilginin daha sonra hatırlanıp çeşitli coğrafyalarda uyarlanmasını söyleyin. İster Babil sürgünü üzerinden açıklamaya çalışın ki bunu sadece Orta Doğu için açıklayabilirsiniz. Dünyanın diğer coğrafyaları için açıklayamazsınız. İster insanın doğayla iletişimi, kültürel arka plan, coğrafi ve iklimsel etmenleri göz önünde tutun. Sümerlerin tek tanrılı dinler üzerindeki ortak benzerlikleri tufanın çok daha ötesinde, çok daha fazlası. Yani saydık işte ayetlerden örnekler verdik. Dünyanın yaratımından insan yaratılış gayesine, insanın yapıp etmeleri gerekenler, yasaklar, günahlar üzerinden tamamına baktığınızda çok büyük benzerlikler var. Yani bana sonra dürüstçe söylemem gerekirse benim en çok hoşuma giden de ister tek tanrılı olsun, ister çok tanrılı olsun, ister şaman olsun, ister pagan olsun, tüm inançların temelinde varlığın bir düzensizlik içerisinde başlaması, kaosun varlığın ana çekirdeği olması. Bu da galiba insanın normal hayatında önemli bir rehber cümle olabilecek bir şey. En kötü, en düzensiz görünen şey, en altta, en karmaşık görünen şey bazen çok büyük başlangıçların doğum sancıları olarak da görülebilmeli. Umarım faydalı ve keyifli bir video olmuştur. Yeni içerik ve videolarda birlikte olmak dileğiyle diyorum ve size şöyle de bir soru soruyorum. Bundan sonraki videonun ne ile ilgili olmasını istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın veya benim kaçırdığım, sizin gördüğünüz benzerlikler varsa bunları da yorumlarda yazın ki bir dahaki videolarda belki bunları konuşuruz. Esen kalın.